Natürel Pazar projesinin ortağı olan Havran Belediyesi otogar alanında bulunan dükkanları kullanıma açtı. Aynı zamanda Havran'ın tanıtımına katkı sağlamak için alanın en güzel şekilde çevre düzenlemesi yapılması işini de üstlendi. Bu sayede yol kenarında Havran'ı en iyi şekilde gösteren modern bir tesis oluşturulmuş olacak. Belediyemize külfet olan dükkanlar kira geliri getirecek. Proje Türkiye'de KOSGEB tarafından desteklenen 4 tematik projeden birisi. Havran Natürel Pazarı projesi Havran'ın doğal üretim ürünlerinin satıldığı bir pazar olacak. Havran'a özgü zeytin, zeytinyağı, peynir, yoğurt, Havran leblebisi, karadut suyu, çeşitli meyveler, kekik, köy kahvaltısı Natürel Pazar'da yer alacak. Ayrıca seyahat edenlerin güvenli bir şekilde mola verebilecekleri, yemek, alışveriş, ibadet ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir tesis olacak. Yöresel lezzetleri sunan lokantası ve kafeteryası akşamları huzurlu ve sakin bir ortamda vakit geçirmek isteyecek yöre halkına ve turistlere hizmet verecek. Özellikle Çanakkale şehitliklerine, Kaz Dağları'na ve Kaplıca tesislerine turist taşıyan tur operatörlerinin sabah kahvaltısı ve mola için tercih ettikleri nezih bir işletme olacak.